İslam, onları nereye götürüyorsun öyle?
Aslında bunları...
İyi yapmışsın oğlum. Aslında ben de sana söyleyecektim. Lütfen birkaç biriket al ve verandadaki oluğu tamir et.
Oluğu mu?
Evet, köpürüyor ve kokusu burnumu yakıyor. Hadi durma öyle. Bir an önce oluğu tamir et çünkü o koku artık dayanılır gibi değil.
Anne. Aşkım için nelere katlanıyorum bir görsen, çare yok, mecbur yapacağım.
Rakshi, akşam yemeğini ben yapacağım. Ne pişireyim?
Babam sadece benim pişirdiklerimi yer.
Artık benim yemeklerimi yiyecek. Kalbini bozmana gerek yok. Bu hep böyledir. İlişkiler birbirinin yerini alır. Bugün baban için harika yemek yapıyorsun. Evlenince kocan için yapacaksın. Umarım baban da kocanı kıskanmaz. Senin de beni kıskanmana gerek yok. Sebze mi pişiriyordun?
Sen de pişirebilirsin.
İçine et koyayım mı?
Bilmiyorum.
<laughs>
Kızım bugün hasta, okula gitmeyecek.
Baban ilaçlarını sana vaktinde vermemi istedi.
Kendim de alabilirdim.
Tamam, al o zaman. Eğer bir şeyler yemek istersen söyle, ben hazırlarım.
Beni çok mu düşünüyorsun?
Hayır, çok düşünmüyorum. Ayrıca küçük bir çocuk değilsin. Kendi işini kendin görebilirsin. Zaten bir şeyler pişirecektim, sana da sorayım dedim. Yoksa seni neden düşüneyim?
Yalan söylüyorsun. Benim için endişeleniyorsun. Bu yüzden de babama bir an önce beni evlendirmesini söyledin, değil mi? Evden gitmemi istiyorsun. Bu kadar mı tehlikeliyim?
Tek başıma o kadar karmaşık işleri hallettim ki senin gibi bir genç kız benim için asla tehlikeli olamaz canım. Kendini bu kadar önemseme. Çünkü bu gerçekten beyhude bir çaba olur. Seninle benim aramda asla bir rekabet olamaz.
Evet, çok haklısın. O yüzden de bir an önce beni evlendirmek istiyorsun. Bu sayede babamla aranda kimse kalmayacak. Beni maskeli bir hırsızla evlendirse bile umrunda olmaz.
Eğer sırf ben istedim diye baban seni maskeli bir hırsızla evlendirmeye kalkıyorsa, o zaman bundan beni değil babanı sorumlu tutmalısın.
Ve Rakshi, buraya annen olmaya gelmedim. Ne senin ne de bir başkasının annesi olmak istiyorum. Ama şunu unutma, senin düşmanın değilim. İşte bu yüzden gereksiz düşünceleri bırakmalısın. İlacını unutma.
Alo?
Alo? Rakshi?
Kimsin?
Rakshi'sin öyle değil mi?
Sen kimsin?
Her gece seni düşünmekten uyuyamayan ve sabahları korna sesiyle uyanan adam. Sırf seni görebilmek için. Ve senin için güneşte bile yanmaya hazır adam. Senin yüzünden soğuk yemek yiyen, tek işi seni düşünmek olan adam. Ve üzerindeki tek bir lekeye tahammül edemeyen adam. Senin için evinin oluklarını bile temizleyen. Evet ağlak surat.
Aman Allah'ım.
Tamam yeter İşrat. Hadi artık gidip yat.
Önemli değil anne. Ağrıların dinince gidip yatarım ben.
Peki, tamam. Sen neden ayaktasın oğlum? Sabah okula gitmek için nasıl uyanacaksın?
Yatmaya gittiğim zaman İslam abim kızıp beni gönderdi. Git aşağıda yat dedi.
Neden oğlum? Sevgili prensimiz çatı katını mı işgal etti?
Telefonda biriyle konuşuyor ve aptal aptal gülüyor.
Öyle mi? Bu harika. Bence Büşra ile konuşuyordur anne.
En azından bir yastık ver anne.
Tamam, bekle veriyorum. Al.
Bu kadar yeter. Hadi artık sen de yat.
Numaramı nereden buldun?
Buldum işte. Bir şey ararsan bulursun. Tabii eğer bütün kalbinle ararsan.
Niye beni aradın?
İki şey sormak için.
Nedir?
Öncelikle o gün beni kurtarmak için neden çatıdan kaçmamı söyledin?
Eğer yakalansaydın dayak yerdin. Babam polisi arayacaktı. Demek istediğim birinin evine gizlice girmek hiç de küçük bir şey değil.
Evet, bunu ben de biliyorum. Bu yüzden sana sordum. Peki, beni niye kurtarmak istedin?
Aynı sebepten. Pekala, sorularını sor yoksa telefonu kapatırım.
O gün demir hindiyi evin önüne sen mi bıraktın?
Ne zaman?
Bilmiyormuş gibi yapma. Bana bir mesaj vermek istedin. Asıl amacın eve gelip beni görmekti. Bu arada Ekrem abimle de tartıştım. Ve servis meselesi. Söyle bakalım. Seni bu öfkeden kurtarmak için ne yapabilirim? Bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyeyim?
Bilmem. Belki bana söyleyemediğin şeyleri söyleyebilirsin.
İyi geceler.
Bu kadar mı? Söylemek istediğin bu mu?
Teşekkür mü edeyim?
Ya da
Sana minnettarım.
teşekkür ederim, minnettarım, sağ ol, ne bileyim. Hepsi bu mu? Allah aşkına istediğim şeyi söyle. Kaç gündür duymak istediğim şeyi.
Dinle.
Evet.
Birkaç gün boyunca okulun önünde bekleme. Bizi okula benim babam ya da Muni'nin babası bırakacak, tamam mı?
Ne? Bana bunu mu söyleyecektin?
Evet, şimdilik bu kadar.
दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू, तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू। वो चाहत जो हम में थी फिर से वही चाहत मांगू, तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू।
Sırf dükkan yüzünden bu mahalleden ayrılmak istemedin. Ama şimdi işin her geçen gün kötüye gidiyor.
Artık bu mahalleden gitmeliyiz. Bütün bunlara daha ne kadar tahammül edeceksin?
İyi de nasıl? Ev sahibine 1,5 yıllık kirayı verdiğim için burada mahsur kaldık.
Yanlış. Benimle evlendiğin için mahsur kaldın. Bugün pişman olmasan da ileride olursun. Eğer daha fazla kayıp yaşarsak gitmenin bir anlamı olmaz. Neler kaybettiğini çok iyi düşün. İstersen gidebilirim.
Ne saçmalıyorsun böyle? Seni ne kadar sevdiğimi biliyor musun? Sen sadece benim aşkım değil, aynı zamanda şerefimsin.
Öyle mi? Ama benim yüzümden bütün itibarını kaybediyorsun. Sen erkeksin. Buna katlanırsın. Kızını da düşün. Bugün servis şoförü bile benim yüzümden işi bıraktı. Ya ileride benim yüzümden ona gelecek evlenme tekliflerinden de olursa? O yüzden bu mahalleyi, hatta bu şehri terk edelim. Yeni bir yer, yeni bir kimlik, yeni bir hayat.
Belki dükkanı satmaya çalışırım. Tabii bu biraz zaman alacak.
Benim yüzümden başının bu kadar belaya gireceğini tahmin etmemiştim. Yoksa bu kadar bencil davranmazdım.
Neden? Otobüs durağın yerini biliyorsun. Babanın elinden mi tutup gideceksin? Evet. Çatıya çıkar mısın? Seni bir kez olsun göreyim.
Hayır, gelemem. Çünkü Hamide teyze mahalleden bir sürü kadını yanına toplamış. Sanırım hep birlikte yorgan dikiyorlar.
Ben de onu yapmak isterdim.
Aman Allah'ım. Utanmazsın.
Sensin o. Ayrıca ağlak suratsın.
Ama senin de şu anda ağlak surat olduğun kesin.
Yemin ederim eğer seni görmezsem hemen ağlarım.
İslam, sana gelemem dedim. Lütfen inat etme.
Bak bilemiyorum. Gelmeye çalış.
İslam, eğer bu kadınlar bizi birlikte görürse bir sürü dedikodu yapar. Bunu istemiyorum.
Madem öyle bizim eve gelmeye çalış. Yoksa ben mi geleyim?
Eğer size gelirsem abinden dayak yersin. Eğer sen bize gelirsen babamdan dayak yersin.
Peki tamam. Gelme o zaman.
İslam. Alo?
İşrat,
Evet anne.
Ekrem tatlıları da gönderdi mi?
Hayır, neden tatlı gönderecekti?
İslam ve Büşra'nın nişanı ile ilgili bilgi vermek için aileye tatlı göndermeyi düşünüyorum.
Ama anne, ne oldu ki? Bunu nişanda da yapabilirdin değil mi?
Hayır hayır. Nişanda hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Haftaya abimin evine gideceğim. Bir sene içinde Büşra zaten geleceğine göre nişanı neden burada yapalım ki? Lütfen Ekrem'i ara ve ona bunu hatırlat. Oraya 10 kilo tatlı göndersin. Fazlasına gerek olursa söylerim.
İşrat, bunları senin ailen için bir yere koy. Akşam Ekrem geldiğinde götürüp verirsin. Evinizin orada yaşayan akrabalarınıza da tatlı vermeyi unutma sakın, olur mu?
Tamam anne, hepsini dağıtırım.
Kayınvalidesinin evine İslam'ı da götürmeyi düşünüyorum.
Tamam anne.
İslam nereye kayboldu? İslam! Lütfen aşağı gelir misin?
Selamun aleyküm teyze.
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam. Buraya nasıl geldin?
Daha önce geldiğim gibi geldim. Sanırım gelmem pek hoşuna gitmedi.
Hayır hayır. Neden hoşuma gitmesin? Öyle bir şey yok. Baban için bir mahsuru olabilir diye bunu sordum. Hepsi bu.
Rakshi, babam buraya geldiğini biliyor mu?
Evet, tabii ki biliyor yenge. Ona teyzemin bana Kur'an öğrettiğini ve gelmenin vazifem olduğunu söyledim.
Aferin sana. Ona kesinlikle kin beslemiyorum. O senin baban. İslam! Neden gelmiyor bu?
Ne var anne?
Benimle gel. Tatlıları vermek için dayınlara gideceğiz. Sonuçta yine mi gitti bu?
Ne kadar çok laddu var.
<laughs> Bunlar kutlama için. Mahalleye ve bütün akrabalarımıza dağıtmam gerekiyor. Sana da biraz ayırırım.
İşrat yengemin bebeği mi olacak?
Rakshi,
Bu tatlılar İslam'ı nişanladığımız için.
Nişan mı dedin?
Dayısının kızı Büşra ile nişanlandı. Maşallah, gerçekten çok güzel kız.
ye hadi. Hiç olmazsa bir lokma al.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.